Bugün safımızı belli etme vaktidir. Bugün İbrahim aleyhisselamın ateşini söndürmek için su taşıma vaktidir. Bugün ateşi yakanların yanında değil, söndürmek isteyenlerin yanında olma vaktidir. Bugün Firavun'un karşısında olmak yetmez, Musa'nın yanında durma vaktidir. Şimdi aklınıza bir soru gelebilir. Belki günlerdir, aylardır, yıllardır bu soru sizin aklınızı kemiriyor olabilir. Hocam bu kadar dua ediyoruz, bu kadar beddua ediyoruz. Kabe'nin yanında, Mescid-i Aksa'da, Mescid-i Nebevi'de bu kadar gözü yaşlı Müslümanlar dua ediyor. Neden Allah müdahale etmiyor? Neden Allah kahretmiyor? Allah kadirun ala kulli şeyindir. O her şeye gücü yetendir. Neden dualarımızı kabul etmiyor diye sorabilirsiniz. İşte bu sorunun cevabını Kur'an-ı Azimuşşan'da Muhammed Sure-i Celilesi'nin dördüncü ayeti kerimesinde Allah bizim bu sorumuza cevap veriyor. Buyuruyor ki: وَلَوْ يَشَاءُ اللّٰهُ لَانْتَصَرَ مِنْهُمْ. Eğer Allah isteseydi sizin intikamınızı onlardan alırdı. وَلَكِنْ şu kadar var ki لِيَبْلُوَ بَعْضَكُمْ بِبَعْضٍ. Allah sizi birbirinizle imtihan ediyor. Şu anda biz imtihandayız. Kardeşlerim, şu anda o kardeşlerimiz savaştadır ama en çetin imtihanın içinde olan biziz. Şu anda safımızı belli etme vaktidir. Allah bizim tavrımıza bakıyor, duamıza bakıyor, gayretimize bakıyor, gözyaşımıza bakıyor. Şu anda Allah haritaları belirliyor. Peki şunu sorabilirsiniz. Ölenlerin suçu nedir? Ayet devam ediyor. وَالَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ فَلَنْ يُضِلَّ أَعْمَالَهُمْ. O Allah yolunda öldürülenler var ya, Allah onların ecrini zayi etmeyecek. سَيَهْد۪يهِمْ وَيُصْلِحُ بَالَهُمْ. Allah kıyamette onların muradına erdirecek. وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ عَرَّفَهَا لَهُمْ. Allah onlara tarif ettiği cennete onları yerleştirecek. Kardeşlerim, şu anda onlar şehit oldular. Fani hayatları ebedi bir hayatla değişti. Malları sadaka-i cariye hükmüne geçti. Ama sen ben burada ne yapabiliyoruz? Şu anda melekler buna bakacak.